Kurbanlıklar bu sene yani daha ucuza satmak zorunda kalıyoruz. Bizi de kurtarmıyor. Vatandaş da aslında haklı. Kendisi emekli maaşı belli, asgari ücret belli ve o konuda vatandaşa da hak veriyoruz. Lakin şöyle de bir durum var. Biz şu anda bir kurbanlık yirmi bin ile on beş bin arası satıyoruz. Ortalama on yedi binde. Ama bir saman, samanın tonu bugün yirmi bin. Bir hayvana biz sadece yedi yüz elli kilo saman alabiliyoruz. Genel olarak zararına satıyoruz. Çünkü satmak zorunda kalıyoruz. Bakın geçen sene çoğu arkadaşımız burada zarar ettiği için bu sene gelmedi. Böyle olunca hayvancılık bitiyor ve her şey daha da kötüye gidiyor. Yapamıyoruz yani daha doğrusu. Elimizde kalan son mallarımızı da satıp artık e, bu işi bırakacak mıyız? İnşaatlara mı gideceğiz? Onun da belli değil. Çünkü artık hani satamıyoruz. Zarar ediyoruz. Getiriyoruz zarar. Gidiyoruz zarar. Bir araba nakliyesi Muş'tan buraya araba nakliyesi yirmi beş bin otuz bin lira. Bak belediye bunları döşemiş, muslukları takmamış. Banyo yok, lavabo yok. Bu paralar ne için belediye veriyoruz? Biz de bilmiyoruz ne için veriyoruz. Sadece bu beton için mi veriyoruz yani beş günün için? Ev kiraları pahalı diyorlar da bunlar daha pahalı. Ev yine yüz elli kare metre, iki yüz kare metre. Bunlar yüz kare metre açık alan. on gün için yirmi beş bin lira para ödüyoruz buna. Belediye iki yüz doksan lira rayiç koymuş. Peki samana da bir rayiç koyabilir mi? Biz iki yüz doksan liraya bunu satalım da sen de samanın kilosunu beş yüz kuruşa indir. beş bin liraya indir. Samanın kilosu şu anda on bin, on, on bin lira. Yani neredeyse etin kilosuyla samanın kilosu aynı olmuş. Et, samanın kilosu daha pahalı şu anda. Ortalama bir kurbanlık sattığımızda, kurbanlık da değil, ortalama bir hayvan sattığımızda üç ton dört ton saman alabiliyoruz. Bugün bir hayvan sattığımızda yedi yüz elli kilo saman alıyoruz. Arada uçurum var yani bugün samanın hayvandan daha pahalı olması, bunun izah edebilecek bir durumu var mı? Ben yetmiş kiloluk bir hayvanı satıyorum, bir ton saman alamıyorum. Birilerinin bu işe bir el atması lazım. Çoğumuz battık, hiç değilse kalanlar da batmaz. Araştırın. beş yüz günden fazladır Gazze'ye bir şey girmiyor. Ve bizim, bak şimdi söylüyorsun insanlar ya Müslümanlara karşı mısın? İnternet sayfalarında Gazze'ye kurban kesin diyorlar. on bin liraya, beş bin liraya Gazze'ye kurban kesin diyorlar. Sen o kurbanı Gazze'ye götürebiliyor musun? Götür. Söz gel beş tane de ben vereceğim, götür. Ama götüremiyorsun. Neden insanları kandırıyorsun? Adam diyor ben gidip on beş bin lira kurban alacağıma beş bin lira veririm, Gazze'ye gönderirim. Sen Gazze'ye su gönderemiyorsun ya. Nasıl et gönderebiliyorsun? Sen Gazze'nin temel ihtiyaçlarını gönderebiliyor musun da et gönderiyorsun? Hadi gönder. Söz gönder, kanıtla gönder gel. Hadi beş tane değil on tane vereceğim. Ülke herkes bir yerden vuruyor. Gariban olan ezildi gitti.